Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle onuncu sınıflar ikinci dönem birinci coğrafya yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Bu yazılı soruları coğrafya hocası nokta com adresinden derlenmiş sorulardır. Daha fazla örnek yazılı soruları çözmek istiyorsanız da yazılayım nokta net adresimize uğrayabilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Sorularımız klasik sorulardan oluşmakta. Maki bitki topluluğu hakkında kısaca bilgi, bilgi veriniz denilmekte. Maki bitki to- topluluğu Akdeniz iklimine ait bir bitki örtüsüdür. Yazları sıcak ve kurak, bildiğiniz gibi kışları da ılık ve yağışlı geçmektedir Akdeniz ikliminde ve e, bitki örtüsü de makidir. Genellikle bodur ağaç ve çalılardan oluşmaktadır. Kışların kısa ve ılık olması da bu bölgede daima yeşil yapraklarını dökmeyen e, bitkilerin oluşmasını sağlamaktadır deniliyor. Gelin birlikte bu dediklerimizi yazıya geçirelim. Yazların sıcak, sıcak, kurak, kışların ılık ve yağışlı, yağışlı geçtiği Akdeniz ikliminin ikliminin bitki örtüsü makidir. Yani Akdeniz ikliminin bitki örtüsü makidir. Bu oldukça önemli bir kavram. Bilmekte fayda var. Bodur ağaç ve çalılardan oluşmaktadır. Bodur ağaç ve çalılardan oluşur. Son kış ayı hakkında bilgi verecek olursak, kışlar kısa ve ılık olduklarından dolayı bu bölgede daima yeşil yapraklarını dökmeyen bitkiler oluşmaktadır. Kışlar kısa ve ılık olduğu için yapraklarını dökmeyen yeşil bitkiler oluşur diyebiliriz arkadaşlar. Böylece ilk sorumuzu tamamlamış olduk ve buradan kaç on puanımızı kaptık. İkinci sorumuza devam edelim. Burada da nüfus artış hızının yüksek olmasının ortaya çıkardığı olumsuz sonuçlardan beş tanesini yazınız deniliyor. Karşımıza çıkabilir nüfusla alakalı güzel bir soru. Nüfus artış hızı neleri olumsuz etkiliyor? Gelin bakalım. Öncelikle beslenme, sağlık, barınma, eğitim gibi hizmetlere duyulan ihtiyaç daha fazla olacaktır ve bunu karşıla, bunun karşılanmadığı yerde halk mağdur olacaktır diyebiliriz. Beslenme, sağlık, hizmet, eğitim ve eğitim. Da, tabii daha bunu uzat, uzatabiliriz. Ulaşım vesaire de eklenebilir. Eğitim e, alanında Alanına, alanına diyelim. Duyulan ihtiyaç artar. Duyulan ihtiyaç artar. Sonuç olarak nüfusumuz artıyor. İnsan sayısı artıyor. İnsan sayısı arttığı için bu insanların eğitim hakkı için e, gerekli okul sayısının da artması gerekiyor. Sağlık hizmetlerinden yararlanmak için hastanelerin, polikliniklerin artması gerekiyor. Beslenme için o e, ülkeye veya işte o yere nüfusun artış hızının yüksek olduğu yere daha fazla meyve sebzenin girmesi veya işte daha fazla tarımın, üretimin yapılması gerekmektedir. Ve bunlara ihtiyaç fazla olduğundan dolayı bunlar karşılanılamazsa olumsuz etkisi söz konusudur. Devletin demografik yatırımlara ayırdığı pay fazla olacaktır. Devletin demografik demografik yatırımlara ayıracağı pay fazla olur. Yatırımlara ayıracağı pay artar diyelim. Demografik nedir? Hani nüfusla bağlı olarak değişen şeylerdir. Hani nüfusla alakalıdır. Yani nüfusu daha iyi bir nüfusa hizmet vermek için yani nüfusla alakalı yatırımların artacağını söyleyebiliriz. Konut yapımı olabilir bu. İşte başka hizmet sektörlerinin arttırılması olabilir. Ve bu da olumsuz bir etkidir. Çünkü şöyle, eğer siz terörün olduğu bir ülkedeyseniz bu e, nüfus için e, ayırdığınız, yatırım yaptığınız parayı silahlanma için ayırabilirdiniz. Ama böyle bir sorunuz olduğu için ilk olarak bu nüfus problemini çözmeniz gerekiyor. Ve bundan dolayı da o paranızı buraya götürüyorsunuz ve diğer yerlere, mesela eğitim alanında bunu kullanabilirsiniz, ulaşım alanında veya başka alanlarda, savunma alanında kullanabilirsiniz ama ne yapıyorsunuz? Nüfusa yatırıyorsunuz. Bu da size bir eksi olarak dönüş yapıyor arkadaşlar. Böyle bir olumsuzluktan bahsedebiliriz. Sizlerin bulmuş olduğunuz ve benim değin, değinmemiş olduğum olumsuzlukları da yorumlar kısmına lütfen belirtelim. Kişi başına düşen milli gelir azalır. Kişi başına düşen milli gelir azalır. Hani bu da ülkeyi güçsüzleştirecektir. Hani fakir bir ülke konumuna getirecektir. Doğal kaynaklar hızla tükenir. Doğal kaynaklar hızla tükenir. Bu nasıl olur? Şöyle olur. Mesela nüfusumuz arttı arttı. Herkes kendi başına bir eve çıkmaya başladı ve o ev için alışveriş yap- yapacak olsunlar ve ev için masa alacak olsunlar. Ve masa neden yapılıyor? Tahtadan. Tahta neyden yapılıyor? Ağaçtan. Ağaç kesiliyor yani. E o zaman herkes evine masa alırsa masa satışı fazlalaşacaktır ve satış fazlalaştığı için ağaçların kesimi de fazlalaşacaktır ve böylece doğal kaynaklar hızla tükenecektir. Bu hani gene masum bir tarafı. Hani daha petrolden vesaire de bahsetmemekteyiz arkadaşlar. Hani e, bunun yanında yani en güzel örneğin bu masa sandalye tahta olayı olduğunu söyleyebiliriz. Ve işsizliğin yükselmesine sebebiyet verecektir. İşsizlik yükselir.
İşsizlik yükselecektir çünkü iş potansiyeli aynı kalacaktır ama e, insan nüfusu fazla olacağından dolayı o insanlar hani evine ekmek götürmesi gerekiyor. E, iş olmayınca evine ekmek götüremeyecekler. E, bu da işsizliğe sebebiyet verecektir. Geçinememezlik oluşacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim üçüncü sorumuz ile. Dünya nüfusunda genel olarak üç ana sıçrama dönemi yaşanmıştır. İkinci sıçrama dönemi hakkında bilgi veriniz deniliyor. Bu dönemlerden bahsedelim. Şimdi birinci dönem için ne diyebiliriz? Aletlerin icadı. Alet icadı, aletlerin kullanılması. İkinci dönem arkadaşlar yerleşik hayat, yerleşik hayata geçilmesi olacaktır. Üçüncü ana sıçrama dönemi ise sanayi inkılabı olacaktır. Yani sanayinin devrimi, sanayinin gelişmesi, artık el üretiminden sanayi üretimine, fabrika üretimine geçilmesi olacaktır. Üç ana sıçrama dönemi bunlardır. Bizden istediği ikinci sıçrama dönemi hakkında bilgi vermemiz, yani yerleşik hayata geçmeyle alakalı bilgi vereceğiz. Şöyle diyebiliriz, yaklaşık on bin yıl önce yerleşik hayata e, geçmişlerdir insanlar. Hayvanları evcilleştirmiştir ve tarımla uğraşmışlardır. Zaten yerleşik hayata geçmenin bir sebebi de tarımla uğraşmaktır. Tarımla uğraşmak için yerleşik hayata geçmeniz gerekiyor. Çünkü belli bir toprağınız olacak. O toprağı düzenli olarak sulayacaksınız, ekeceksiniz, biçeceksiniz ve oradan e, elde ettiğiniz ürünleri tüketeceksiniz. Yani yerleşik hayata geçmezseniz bu olmaz. Göçebe bir yaşam sürenler tarımla uğraşamaz. Bundan dolayı e, böyle diyebiliriz. Ardından gıda ihtiyaçlarının yürütülen tarımsal faaliyetlerle karşılandığını söyleyebiliriz. Ve bu dönemde daha düzenli beslenmenin ve e, hayat şartlarının oluştuğunu söyleyebiliriz. Sonuçta göçebe bir yaşamda oradan oraya gidiyorsunuz. Savaşçı özelliğiniz daha fazla oluyor. Ama yerleşik hayata geçtiğinizde o savaşçılık özelliğiniz sizden yavaş yavaş e, azalmış oluyor. Hani öyle bir şeye ihtiyaç duymuyorsunuz çünkü yeriniz belli. Ama diğer türlü oradan oraya gidiyorsunuz, oradaki insanlarla kavga ediyorsunuz, savaşıyorsunuz. Bunlara artık hiç gerek kalmıyor. Yani sonra da insanların hayat standartlarının olumlu yönde etkilendiğini söyleyebiliriz. Ve e, bu da ikinci sıçrama olarak e, kabul edilmektedir. Yaklaşık on bin yıl önce insanlar yerleşik hayata geçmiştir. E, ve şu noktayı silelim. Ve e, yerleşik hayatla beraber yerleşik hayatla beraber tarımla ilgilenildi, ilgilenildi diyebiliriz. Tarımla ilgilenmesiyle beraber işte beslenmeleri, beslenme ve hayat standartları, standartları arttı. Hani göçebelikten çıktılar artık. Az önce açıkladığımız şeyleri böylece düzgünce yazmış oluyoruz. Olumlu bir etkisi oldu bunun arkadaşlar. Ee, ve böylece, böylece İkinci sıçrama olarak kabul edildi. İşte dediğimiz e, hayvanların evcilleştirilmesini de buraya ekleyebiliriz. dört. Dünyada nüfusun dağılışını etkileyen faktörlerden yeryüzü şekillerinin etkisini örnek vererek açıklayınız deniliyor. Açıklayalım. Şöyle diyelim. Dünya nüfusunun önemli bir kısmı engebenin az olduğu yerlerde yaşamaktadır. Ülkemizden de örnek verecek olursak ülkemizin doğusu yeterince en, e, engebeli bir yerdir ve orada nüfus arkadaşlar hani batısına göre daha azdır. Bunun sebebi yeryüzü şekillerinin engebeli olması. İnsanlar engebe nerede fazlaysa orayı tercih etmezler. Nerede azsa orayı tercih ederler. Bunun başlıca sebepleri var. Ulaşım var arkadaşlar. Sonra eğitim olanakları var. Gene e, engebeli bir yere sanayi kurmazsınız. Enge, sanayi kurmak için, fabrika kurmak için düz bir yere ihtiyacınız var. Bunu söyleyebiliriz. Bu gibi sebeplerden dolayı insanlar engebenin az olduğu yerleri tercih ettiler. Engebenin çok olduğu yerler seyrek nüfuslu olmuş oldu. Az nüfuslu olmuş oldu. Dünya nüfusunun çoğu, önemli bir kısmı, önemli bir kısmı engebenin az olduğu yerlere yerleşmiştir. Yerleşmiştir. Engebenin, engebenin çok olduğu yer, çok olduğu yerler seyrektir. Seyrek nüfusludur. İşte örnek olarak ülkemizin, ülkemizin doğusu diyelim. Mesela dünyada örnek istiyor. İşte ülkemizin doğusuna örnek verebiliriz. Mesela Hakkari diyelim. Hakkari, işte Bitlis olsun vesaire vesaire. Gene bunu arttırabiliriz. Dünyadan örnek verecek olursak ayrıyeten bir de şunu da söyleyeyim. Yükseklikten de bahsedelim. Ayrıyeten dünya nüfusunun büyük bir kısmı da yüksekliği beş yüz metreden az olan alanlara toplanmıştır. Yani yükseklik de gene önemli bir faktördür. Engebe ve yükseklik oldukça önemli. İnsanlar engebenin az ve yüksekliğin de az olduğu yerleri tercih etmişlerdir. Bu nedenle Himalayalar, kayalık e, ve Ant Dağları başta olmak üzere yüksekliği çok fazla olan dağlarda nüfus azdır diyebiliriz. Bunu da hani sözlü olarak söylemiş olalım. Gene dileyenler buraya ekleyebilir arkadaşlar. Sıra geldi beşinci sorumuza. Çok güzel bir soru. Yıldızımızı atalım. Yandaki nüfus piramidinin özelliklerini yazınız deniliyor. Piramidi yorumlayacak olursak buradan erkek ve kadın nüfusuna ulaşabiliriz. Ve görüldüğü üzere burada e, doğum oranında bir e, azalma olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Genelde hani e, azalmayı şuradan görmekteyiz. Gördüğünüz gibi azalmakta. Doğum oranı artmamış. E, doğum oranı artmamışsa, azalmaya gidiyorsa bu da ülkenin gelişmişlik seviyesini yükselmeye başladığını bize gösterir. Doğum oranında ciddi bir düşüş söz konusu olacaktır. Doğum oranında Ciddi bir düşüş vardır. Bunu nereden anladık? Çünkü bakın sıfır on beş yaş aralığındaki e, şeylere bakın. İnsan nüfusuna bakın. Ne kadar da azalmış aslında. Gördüğünüz ne kadar da az. Yani on beş ve altmış beş yaş üzeri nüfus oranı daha fazla arkadaşlar. Buradan da e, doğum oranının düştüğünü, ciddi bir düşüşlü olduğunu söyleyebiliriz. Doğum oranları hızla düşmüştür. Nüfus artış hızı da azalmıştır. Nüfus artış hızı azalmıştır. Mesela bakın burada nüfus azalmamıştır. Nüfusun artış hızı azalmıştır. Gene buna da dikkat edelim. Böyle bir soru da karşımıza gelebilir. Ve bu da hani nüfus artış hızı eğer azalıyorsa, doğum oranları azalıyorsa bu da ülkenin gelişmişlik seviyesinin yükselmeye başladığını gösterir. Ülkenin gelişmişlik seviyesi gelişmişlik seviyesi yükselmektedir. Bildiğiniz gibi gelişmiş ülkelerde doğum oranı azdır. Gelişmemiş ülkelerde ise doğum oranı oldukça fazladır diyebiliriz. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından altıncı sorumuza devam edelim. Burada da bize bitkiler veriliyor. Bu bitkilerin orman mı, ot mu, çalı mı, e, nereye ait olduğunu, hangi e, türe ait olduklarını yazmamız istenilmekte. Hemen ilkine bakalım. Sedir kendisi e, tarafından e, yapılmış zaten. Örnek verilerek yapılmış. Sedir ormana aitmiş. Evet, doğru. Funda çalıya aittir. Bunları zaten direkt ezbere bileceksiniz. Sığır kuyruğu bir ot türüdür arkadaşlar. Ladin bir ağaçtır zaten. O yüzden ormanda bulunmaktadır. Göknar da bir ağaç türüdür diyebiliriz. Pırnal meşesi ise bir çalı olarak kabul edilmektedir. Yavşan otu zaten ot olduğu için direkt otu işaretleyeceğiz. Gelincik de bir ot olarak kabul edilir. Koca yemiş çalı olarak kabul edilir. Kayın ağacı gene ormanda bulunur. Böğürtlen de gene ormanda bulunacaktır diyebiliriz. Yedinci sorumuz da güzel bir soru. Burada bize bazı özellikler veriliyor. Bu, bu, ve bu özelliklerin Somali miye yoksa Kanada'ya mı ait oldukları e, işaretlememizi istiyorlar arkadaşlar. Şimdi burada nasıl bir gruplandırma yapacağız? Şöyle. Somali gelişmemiş bir ülkedir. Gelişmemiş. Kanada ise gelişmiş bir ülkedir. Buna göre yorumlarımızı yapacağız. İlk özelliğimiz beslenme koşullarının iyi olması. Somali hani açlıktan ölenlerin olduğu bir ülke ve bundan dolayı da Kanada'yı işaretleyeceğiz maalesef ki. Yaşam standartlarının düşük olması tabii ki de gelişmemiş ülke olan Somali için geçerli. Kişi başına düşen milli gelirin yüksek olması gelişmiş bir ülkeye aittir, Kanada o yüzden. Teknolojiyi daha aktif kullanması Kanada gelişmiş bir ülke olduğundan dolayı.
Eğitim seviyesinin düşük olması gelişmemiş ülkeye aittir. Genç nüfus oranının fazla olması da e, gelişmemiş ülkeye ait bir özelliktir. Eğer yaşlı nüfus oranı fazla olsaydı o zaman Kanada diyebilirdik. Çünkü az önceki sayfamızda da dediğimiz gibi nüfus e, ne kadar gençse, yani genç nüfus ne kadar fazlaysa o ülke o kadar gelişmemiştir diyebiliriz. Çünkü hani e, gelişmiş insanlar aslında, yani gelişmiş ülkeler aslında hani e, çocuk yapmayı biraz daha ertelerler. İşte kariyer yapalım, şu yapalım diyerek. Sağlık imkanlarının gelişmemiş olması tabii ki Somali'ye ait. Yaşlı nüfus oranının yüksek olması Kanada'ya ait, gelişmiş bir ülke olduğu için. Bebek ölüm oranlarının yüksek olması ne yazık ki Somali'ye ait. Aktif nüfusun daha çok hizmet sektöründe çalışması da Kanada'ya ait olacaktır. Hizmet sektöründe çalışılması da o ülkenin gelişmişliğine etki edecektir. Sıra geldi doğru yanlış bölümümüze. Hemen arkadaşlar ilkiyle başlayalım. Kızılçam ormanlarını beşeri unsurlarla tahrip edildiği yerlerde bozkır bitki örtüsü gelişmektedir. Hayır, kesinlikle yanlış. Yani böyle bir şey söz konusu değil. Direkt yanlış olarak işaretleyelim. Yani ezbere yapalım bunu direkt. Nüfus piramitlerine bakılarak ülkedeki kır ve kent oranı bulunabilir. Alakasız, çünkü nüfus piramidi adı üstünde nüfusla alakalıdır. Ülkenin e, bitki örtüsüyle alakalı değildir. Veya işte ülke hakkında, ülkenin yeryüzü yüzeyi hakkında bilgi vermez. Kesinlikle yanlıştır. Osmanlı Devleti'nde ilk nüfus sayımı bin sekiz yüz otuz bir yılında ikinci Mahmut döneminde yapılmıştır. Evet doğru, Osmanlı'daki ilk nüfus sayımı budur. Görünüş ve yaşam koşulları bakımından benzerlik gösteren bitkilerin bir araya gelmesiyle bitki toplulukları ya da bitki formasyonları oluşur. Evet doğru, işte burada orman, çalı, e, ot dediğimiz gibi. İnsanların sayım gününde bulundukları yerin nüfusuna eklenmesine dayalı olarak gerçekleşen nüfus sayım yöntemine de jure denir, deniliyor. Burası da yanlıştır arkadaşlar. Hemen düzeltelim arkadaşlar, yanlış değil, burası doğru bir tanımdır. De jure buradaki sayım günde bulundukları yerin nüfusuna eklenmesine dayalı nüfus sayım yöntemidir. Ülkemizde orman varlığı bakımından İç Anadolu bölgemiz üçüncü sırada yer alır. Hayır, yanlıştır. dördüncü sırada yer almaktadır. En çok orman bildiğiniz gibi Karadeniz bölgemizde, sonra Akdeniz, sonra Ege bölgesi, sonra İç Anadolu geliyor. Yani dördüncü sırada, sonra Marmara, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu gel- geliyor diyebiliriz arkadaşlar. Bu yüzden yanlıştır dördüncü sıra. Genellikle göç veren yerlerde kadın nüfus, göç alan yerlerde ise erkek nüfus oranı daha fazladır. Bu da doğru olacaktır arkadaşlar. Çünkü sebebi genellikle göç olayını gerçekleştirenler erkekler olacaktır arkadaşlar. Ondan dolayı burası da doğrudur. Hani başka bir yere gitmek tehlikeli olacaktır kadınlar için elbette ki. Ondan dolayı erkekler önden gidecektir gibi söyleyebiliriz.
Gelişmiş ülkelerde sosyoekonomik şartlar iyi olduğu için doğum oranları fazla, nüfus piramidinin taban kısmı da geniştir. Şimdi sosyoekonomik şartlar iyi olduğu için sosyoekonomik şartlar, sosyal ve ekonomik şartlar iyi değildir ve bundan dolayı doğum oranları fazla değil, cahillikten dolayı doğum oranları fazladır. O yüzden burası yanlış. Türkiye bitki türü ve çeşitliliği bakımından dünyanın en zengin ülkelerinden birisidir. Evet, doğru. Ülkemiz açısından bitki türleri ve çeşitliliği oldukça önemlidir. Bundan dolayı en zengin ülkeler arasında olduğunu söyleyebiliriz. Datça hurması, Kaz Dağı köknarı, İspir meşesi ülkemizin endemik bitkilerindendir. Evet, doğru. Endemik bitkiler de şu demektir. Yani sadece bizim ülkemizde yetişen e, bitkilerdir. Evet, bunlar bizim ülkemize ait e, endemik bitkilerdir. Sadece bizim ülkede görülmektedir. Sıra geldi son sorumuza. Burada da boşlukları dolduracağız. Doğal nüfus artışına ek olarak göçlerin etkisiyle meydana gelen nüfus artışına gerçek nüfus artışı denilmektedir arkadaşlar. Doğal nüfus artışına ek bir de göçlere eklersek gerçek nüfus artışını bulmuş oluruz. Çünkü sadece nüfus artışı doğal, hani doğumla ölümle olmaz. Bunun yanında göçlerle tabii ki etkilidir. sıfır on dört yaş aralığındaki nüfus ile altmış dört yaş üzeri nüfusa nokta nokta denilir. sıfır on dört yaş aralığındaki nüfus ile altmış dört yaş nüfusa üzeri nüfusa bağımlı nüfus denilir. Bunun sebebi şudur. sıfır on dört yaş bildiğiniz gibi hani bir ebeveynleri, ebeveynin kontrolü altında e, hayatlarını idame ettirirler. Hani yanlarında birisi bulunması gerekiyor. Çünkü onlar daha tek kendi başlarına hayatlarını idame ettiremezler. Ve altmış beş yaş üzeri nüfusta yaşlı nüfusuna girmektedir. Ve bu yaşlı nüfus da kendine gene bakamayacak durumdadır. Yani birilerine bağımlıdır. Ondan dolayı bu iki nüfus aralığı da bağımlı nüfus olarak geçmektedir. Ülkemizin iç kesimlerindeki karaçam, meşe ve ardıç gibi ormanların tahrip edilmesi sonucu ortaya çıkan ot topluluğuna antropojen bozkır adı verilir. Antropojen bozkır adı verilmektedir. Evet, doğrudur arkadaşlar. Devam edelim. Makilerin tahrip edilmesi sonucu oluşan kısa boylu ve seyrek çalı topluluklarına ise garik adı verilmektedir. Bu tanımlar oldukça önemli. Bunları not etmenize fayda var. Demografik, sosyal ve ekonomik verilerin toplanması, değerlendirilmesi ve analiz edilmesine nüfus sayımı denilir. Zaten demografik gördüğümüz aklımıza direkt nüfus gelecektir. Nüfusla alakalı bir e, olgu gelecektir. Son sorumuzla beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Yazılıdayım nokta net adresimizden de daha fazla soruyu taramayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın. Abone olup yüz alan, e, abone olup like atanlar sınavlarından yüz alsınlar diyoruz. Görüşürüz.